Kayıtta mısın? Tamam. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gene geldik, buralardayız. Öncelikle on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Bugün tarihlerde on dokuz Mayıs. İnşallah akşam bu videoyu sizinle paylaşacağım zaten. Ee, ana arı üretim serüvenimin son partını sizlerle beraber çekmek istedim. Sizlere göstermek istedim. Öncelikle e, şu araziyi görmenizi istiyorum. Bir çekebilir misin şu andaki kovanlarımızı? Burada dağınık şekilde yerleşmiş olan bütün kovanlar, karşı tarafta da var, ağaçların öbür tarafında da var. E, larva transferi ürettiğimiz yüzükleri dağıttığımız kovanlarım. Kovanlar yumurta atmaya başladı. Ben de kontrol yaparken bir tanesini de sizlerle açmak istedim. Bu serüveni iki part olarak zaten e, ilk ana üretimi aşılama ve e, daha sonra yüzük dağıtımı olarak görmüştük. Şimdi çıkan anaları hem görelim, hem yumurtalarına bakalım, hem de biz niye böyle bir iş yaptık onu konuşalım istedim. Bu sırada körüğüm de buradayken hazır şunu bir açalım, sizle beraber bakalım ve konuşalım üzerine. Daha şunu artık böyle koyalım çünkü yavaş yavaş otlar sararmaya başladı. O yüzden yangına sebep vermeyelim. Yaklaşabilir misin kamerayla buraya? Şimdi daha önce çektiğim yüzük koyduklarımdan biri vardı ama hangisiydi ben de bilmiyorum. Yüzük koyduklarımdan rastgele bir tanesini açtım, sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bu kovanları bölerken kendi kovanlarımdan ortalama bir tane ballı polenli çıta, üç tane kapalı yavrulu gibi bölmüştüm. En sona da genellikle ya yarı kabarmış bir temel petek ya da tamamen hiç kabarmamış temel petek ya da kabarmış petek. O an elimde ne varsa o şekilde en sona da bunu koyuyordum. Ortalama beş ya da altı çıta olarak bu kovanları kapattık ve ortalarına yüzükleri verdik. Şimdi görmek istediğim şey e, kaç gün geçmiş. Bu kovanı mesela yirmi altısına bölmüşüz. Yüzükleri dağıttığımız gün zaten videoda vardı. Hangi tarihti ben de tam hatırlamıyorum. Artık yüzükler çıkmıştı en son ve yumurta atmaya başladığını görmemiz lazım. Şöyle bir çekelim. Şu çıtasından başlayalım bakmaya. Burada neler var? Heh, ışık da şöyle geliyor ama burada şu anda polen stoklamış bir çerçevemiz var. Şöyle bir bakalım. Anayı arıyorum. Yumurta görmek istiyorum. O yüzden şöyle hızlı hızlı görelim. Hem yüzük de içerisinde. O yüzük nikotumuzu da alalım. Çünkü o bize sonra lazım olacak.
Ana burada. Şöyle yapayım. Ee, bir dakika. Şuraya koyayım şu şekilde. Anayı bir parmağımla göstereceğim size. Ha, bana saldırıyorlar yalnız. Ana şurada geziniyor. Ben şu anda videoda da çıkıyor mu bilmiyorum ama ananın etrafındaki işçilerde ayakları polenli bir sürü işçi arı görüyorum.
Bayağı da hareketli bir.
Hareketli, boş yer arıyor. Peki burada günlük yumurtamız var mı? Ben görüyorum. İçeride günlük yumurta da var.
Onu nasıl gösterelim?
Şu tarafta çekersen şöyle belki gözükür. Netleyebiliyor musun?
Ha, çok netleyemiyorum. Dur.
Tamam, yumurta atmaya başladığını gördük zaten.
Gösterseydik başka çıta da varsa onu gösterelim. Ana
Bakayım.
anayı şey yapma.
Yok, şu anda bence çekebilirsin bak ışıktan. Şöyle açalım, ortada. Gözüküyordur ya. Gözüküyor gözüküyor, ben görüyorum buradan. Evet, içinde günlük yumurtaları mevcut. Bunlar bizim kendi ürettiğimiz analar. Benim kendi yaptığım analar. Ee, baştan sona bunu yumurta atana kadar yayınlamak istedim. Çünkü bir kovan bölüyorsunuz ve bu kovanın ne olduğunu size göstermek istedim. Ee, ben bunları kendim için böldüm. Bu yüzden çiftleştirme kutusunda değil, kovanlarda yaptım. Seneye e, burada bu kovanları kullanacağım. Yeniden başlayan, sıfırdan yapılmış genç analı bir sürü kovanım var. Şöyle bir şey, e, bu videoyu çekerken hep size şundan bahsettim. Kendi ananı üretmek çok güzel bir şey. Bu işi ticari olarak ben yapmıyorum. Ama elbet yapan e, arıcılar var. Çok da saygı duyuyorum. Çok da güzel bir iş yapıyorlar ama ben özellikle e, yirmi kovan, otuz kovanın üzerinde bu işi artık hobiden biraz daha üst seviyeye taşımış olan arıcı arkadaşlarımızın, dostlarımızın kendi anasını üretebileceğine inanıyorum. Buralara daha geçmemiş, yeni günlük atmaya başlamış. Yani siz yirmi kovan, otuz kovan bakıyorsanız artık zaten bu hobi kısmından biraz daha üste taşınmıştır. Kendi ananızı üretmek çok zor bir şey değil. Ben e, larva transferi yöntemini kullanıyorum ama birçok farklı yöntem var. Bu yöntemlerle e, kendinize ana üretebilirsiniz. Çok zor bir iş değil ana üretmek. E, bölmelerinizi ve kovan sayınızı arttırmayı çok çok kolaylaştırıyor. Dur şunu kapatalım. Ondan sonra devam edeyim konuşmaya. Kapattım kovanı. E, buradan devam edelim. Çok da açık tutmak istemiyorum. Gölgedeyiz de çünkü. Ee, şimdi biz bu işi yaparken neyi hedefledik? Baştan sona bunu üç part olarak bir video olarak çektik ve sonuna geldik. Dedik ki işte artık hobiyi aşmış olan arıcılarımız da ticari amaç gütmeden de kendi analarını üretebilirler. Ben bu şekilde çalışıyorum. Birçok farklı ana üretme yöntemi var. Ben larva transferi üretmeyi denedim. Başarılı oldu. Başarılı olunca o yoldan devam ettim.
E, iki senedir bunu düzenli olarak kullanıyorum. İki senedir kendi kovanlarımın analarını kendim yapıyorum. Yaşlı ana kullanmıyorum. Genç analarla kendi çıkardığım bu şekilde kovanlarla devam ediyorum. Şimdi bunu e, kolaylıkla sizler de yapabilirsiniz diye zaten paylaştım. Bundan sonra yapmamız gerekenleri özellikle artık anlatacağım. Hani gene olur tabii ki de video çekeriz. Hani buradakilerin hepsi çiftleşecek. Hatta bir tur daha var, bugün dağıtacağım gene. Ee, neden bu şekilde yaptığımı anlatmak istedim. En verimli olan kovanımdan, bu bir ırk meselesi değil sadece. Ben zaten burada başlarken buradaki arıcılardan birinden, en yaşlı arıcılardan gidip dedim ki ben beş tane kovan satın almak istiyorum. Tamam dedi, işte beş kovanımı aldım. O zaman diyorum ya, hobi olarak başladım ben bu işe. Ee, daha sonra araştırdığımda ya bu ne ırkı ne ırkı ne ırkı. Onun da zamanında en yaşlı buradaki gene en deneyimli arıcıdan arı alıp başladığını öğrendim. Ve bu şaka değil gerçekten, hani komik geliyor ama ya gerçekten buranın yerli, yöresine alışkın olan arıyı kullanıyoruz. Birazcık hasa, hafif de asabiyeti de vardır ama gerçekten şimdiye kadar ben çok memnun olarak kullandım. Araştırdığımda Anadolu ırkının altyapısında e, Ege'ye uyum sağlamış bir arı ırkı keşfettik. Ha, tabii ki e, farklı kovanlarım oldu, birleşme oldu. İçeride çiftleşirken melezleyenler de oldu. Ama genellikle hangisinden transfer yapıyorsanız dersen e, o sezonda, bal sezonunda güzel bala yatmış olan, verimi yüksek, anası genç, güzel yumurta atan, oğula meyletmemiş, en yüksek verim aldığım kovanlarımdan transfer yapıyorum. Bir sonraki senede o kovanlardan yaptığım transfer analarla yoluma devam ediyorum. Bunu kolaylıkla yapabileceğinizi düşündüğüm için sizlerle paylaşıyorum. Peki bundan sonra işte bu kaç çıtaydı? Bu altı, altı çıtaydı. E, ortalamada bölerken işte üç tane kapalı yavru bölüyorum. İçine biraz daha geri döneceği için aynı aralıkta bölme yaptığımdan dolayı bir iki tane de e, çıta çırpıyorum içine. E, nüfus azalmasın, döndüğünde üşümesin diye. Bir tane ballı petek koyuyorum, bölme yapıyorum. Kendi yüzüğünü ben sonra vereceğim için çok yüksek nüfuslu bir arı üretmiyorum. Ama altı çatalı bir kovan. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra bu hayvan yumurtlamaya başladı. Öncelikle bal stoğunu kontrol edeceğiz. Gerekiyorsa ballı çıtanız varsa ballı çıtayla, polenli çıtayla takviye yapacağız. İkincisi, her zaman bas bas bağırıyoruz ama varroa kontrolü, artık yavaş yavaş varroa'da uyguladığımız işlemleri de zaten videolara çekmeye başlayacağım. Ee, varroa kontrolünü yaparak, varroa mücadelesine devam ederek bu kovanları güzelce kışlatacağız. Kıştan çıktığında emin olun bu kovanlar seneye bal katına çıkacak kovan. Yani e, böylece ana üretim serüveni e, part üçün sonuna gelmiş olduk. Bunu e, ben insanlara faydalı olmak için, arıcı arkadaşlarımıza, arı sever dostlarımıza faydalı olmak için çektim. Ticari bir amaçla satış yapacağım kovanlar olmadığında zaten çiftleştirme kutularında değil, kendi kovanlarıma koydum bunları. E, Kendiniz yapabileceğinizi göstermek istedim. Aslında çok zor olmadığını, yapılabildiğini. Bir kişiye bile faydam dokunduysa, bir kişi bile hani evet yapılabiliyormuş deyip cesaret alıp denerse ve e, inşallah da güzel sonuçlar elde ederse benden mutlusu yoktur. Şimdilik herkese teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Karaburun'dan selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.